Hemen kürünü bastım sen rahat oyna. Hemen Pakusi'yi kafasına destek tut kanka tek hazır ben dedim.
Kür.
Pırtüş vur.
Full.
Vurdum buraya.
Aldım on. Bırak bana onu.
Kür.
Devam et. Devam et kanka. Devam et.
Bir K.
Devam et. Atak kırmasına basın buranın kanka.
Kür. Sabah kür geldi.
Atağın içesi gibi no mercy hazır ben de cebine bas. Pakusi tek.
Malisli.
Oynatacağım ben onu. Git.
Kür.
Birliğe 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 hazır.
Tekim. Şimdi geldi.
Süperle gördün efekti vur.
Fulledim.
Kafasına hazır. Torlu vur.
Kür.
Öldü öldü.
Vur. Yere vur.
Çayı aldım yanıma.
Yere vur. Yere vur.
Almadım.
Trouble tek.
Bastım o.
Yuta.
Tara içini kanka. Bırakma. Bırakma. Yuto'yu bırakma. Yuto'yu bırakma. Toplumana çekme atacağım oraya ben.
Kalktı. Malisli.
Devam et. Galipleri gördün mü içinde kanka?
Pablo tek.
Malisi vur. Patla kafamda. Vur. Dedim yapsan vur. No mercy birden döneceksin.
Ice'lı Ice yedi.
Fulledim.
Hazır no mercy birden de çevir. Parası düş.
Kür.
Git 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 git. Epasi var git.
Pablo tek.
Git.
Ölmeyeceksin.
Hadi Z'ye gör.
Kür.
Kafama gel.
Çayı aldım.
Tekimi aldım.
dokuz altmış üç Peres'le Berkay.
Tamam saldım.
Aldım tek. Kafama gelsene kanka.
Tamam saldım.
Acil kafama gelir misin?
Kür.
Her şeyi bırak kafama gel.
Almadım. Şimdi kür.
Her şeyi bırak kanka kafama gel. Zaten No Mercy işine geldi. Hazır. Git kafasına doğru kanka eller bende.
Trouble tek.
Gel No Mercy hazır hazır.
Kür.
Yaklaş parası düş.
Bir K.
Bas cebine vur.
Şimdi kür.
Malisi var. Vur. Vur.
Attım kür.
Öldü öldü.
Hemen kafama gel.
Tablo yalnız.
Hemen kafama işin hazır.
Full.
Torlu. İşi torlu vur. İşi torlu vur.
Sasladım. Kür. Sonra kür.
Atak kırmaları da var. Rahat oyna.
Fulledim.
Ütüyü hazır.
Öbürü de öldü.
Ben de ütüyü hazır. Ben de Manası çektim vur. Bir.
Kür.
Devam et. Devam et. Manası bir daha aldım.
Kür.
Bırakma vur. dokuz altmışına geldi. Bırakma.
Öldü.
Bir K.
No Mercy bir daha hazır. Ben de dön.
Kür.
Parası bir daha vur. Bırakma.
Fulledim.
Bıraktım. dokuz altmış.
Ananı sikeyim, babanım yedi kür.
Bırakma. Hazır. İçine toru düş.
Öldü.
Yere vur kanka vur. Kafamdan ayrılma. Şimdiden çıkma kanka.
Adı bir tek.
Set vur burada. Burada set oynuyorsun kanka sürekli.
Kür.
Yatır kaldır yapacağım kanka.
Tamam. Tohum
Aşağı.
Erti hazır.
tohum
Erti hazır. Ben de parası vur.
Malisli.